Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. 2023 yılı ilk ördek ve kaz yavrularımız dünyaya merhaba dediler. Ben üretim yaparken normalde yumurtlayan ördeklerin kendilerinin kuluçkaya yatmalarına izin veriyorum. Fakat anne altında çıkan yavruları çıktıktan hemen sonra mutlaka civciv büyütme kafeslerime alıyorum. Çünkü dışarıda diğer ördekler, diğer kazlar veya farklı hayvanlar yavrulara zarar verebiliyor. Ben yavruları kontrol altında büyütmeyi tercih ediyorum. Burada görmüş olduğunuz ördeklerin tamamı Karolin ördekleri. Yani Kuzey Amerika orman ördekleri. Bir tane de Hawaii kazı bebeğimiz var. Bu koca kafalı da Hawaii kazı. Maşallah her renk Karolin ördeği yavrumuz çıktı. Hala kuluçkada yatan bir sürü Karolin ördeğimiz var. Farklı türlerde ördeklerimiz de var. Kıymetli dostlar, bu güzelliklere herhalde bir maşallahı esirgemezsiniz. Yorumlara bir maşallah yazın lütfen. Yarın da birkaç yavru daha yumurtadan çıkacak. Bakalım onlar hangi renk olacaklar. Umarım hepsini sağlıklı şekilde büyütmek nasip olur. Hepsine ayak bileziklerini takmak nasip olur. Şansları, bahtları güzel olsun inşallah. Sağlıkla kalın dostlar.